Evet kıymetli dinleyicilerimiz, bir Hastalar Risalesi programımıza yine beraberiz. Doktor Ziyad Deroş hocamla. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür hocam, Allah razı olsun. Hocam Hastalar Risalesi eserini siz öğrencilik zamanınızda da üniversite hastanesinde, tıp fakültesinin döneminizde hastalara gidip ziyaret edip bizzat okuyordunuz. Bir grubunuz var değil mi hocam?
Evet. Çok şükür. Ee, hani o zamanki arkadaşlarımızla beraber gidiyorduk.
Kısaca bahsetmek isterseniz.
Yani şöyle, her insan manevi bir teselli arıyor, istiyor. Tamam, hastalık var. İşte çözümü için ilgili kurumlara, hastanelere, doktorlara, eczanelere başvuruyoruz. Tamam, gerekiyor. Ama yine de e, içten içe insanı huzursuz eden, tam böyle tatmin etmeyen manevi bir teselli arayışı oluyor. Ve bunu da tam oturtmasak zihnimizde çok büyük bir eksiklik.
Büyük bir eksiklik hastanelerde bu.
Ya bu aslında Batı'da var. Yani manevi bakım olarak geçiyor.
Manevi danışmanlık.
Normal psikoterapi dışında. Bizim Türkiye'de çok materyalist bir bakış açısı olduğu için ya işte psikoterapiyle, psikologlarla bu işi hallederim diye düşünülüyor. Tabii ki psikologların yeri, psikoterapinin yeri farklı ama manevi bakım bambaşka bir şey. Yani insanın kendi inancı doğrultusunda bu adama teselli vermek. Zaten adam öyle inanıyor, öyle düşünüyor.
Evet.
E dışarıdan birisi, o düşüncedeki birisi bu noktada teselli verecek. Ya zaten ölüme inanıyor adam. Ve ölüm sonrasındaki hayata inanıyor. Şimdi o tartışmaya gire, girme gerek yok yani ölüm sonrası hayat var mı yok mu? Ya zaten inanıyor. E böyle bir e, inancı varsa bu inancı biz kullanırız tedavide, değil mi?
Evet.
Bu noktada Hastalar Risalesi zaten dört başı mamur manevi bir teselli gerçekten. Bununla ilgili çalışmalar da var.
Hı.
İnşallah biz de ileride bazı bilimsel çalışmalar yaparız bununla ilgili. Ee, yani hastayı okumadan önce ve sonra işte günlük hayatta e, psikolojik boyutuyla, sosyal boyutuyla ne tür değişiklikler e, oldu?
Oldu. İyi bakmak, gözlemlemek tabii ki.
Öncesi ve sonrası ile ilgili verileri toplayıp buna ilgili güzel bir çalışma olur. Yani öyle bir çalışma modelimiz de var.
Evet.
İnşallah başarabiliriz hocam.
İnşallah muvaffak etsin hocam. onuncu devadan devam ediyoruz hocam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. onuncu deva. Ey lüzumsuz merak eden hasta! Sen hastalığın ağırlığından merak ediyorsun. O merakın senin hastalığını ağırlaştırır. Hastalığın hafifleşmesini istersen merak etmemeye çalış. Yani hastalığın faydelerini, sevabını ve çabuk geçeceğini düşün. Merakı kaldır, hastalığın kökünü kes. Ben bunu çok kez tecrübe ettim hocam. Meraklı insan zor iyileşiyor. Çok soru soran, yani soru sormaktan kasıt o kişiyi tahkir etmek değil de o kişinin yani böyle hastalığını çok merak etmesi, çok endişe, kaygı etmesi, kaygıda bulunması.
o hastanın iyileşmeyeceğini gösteriyor. Hatta öyle hastaları ister ki bana gelmesin. Hatta ister ki bu tedaviye başlamasını isterim, yani içinden geçiririm.
Evet.
Hakikaten zor hastalardır merak eden.
Bu bazen toplumda yanlış anlaşılıyor. Yani bilen hastayı sanki doktor istemiyor gibi. Yani normalde tüm doktorlar çok böyle irdeleyen hastayı kabul etmez.
Evet.
Çok istemez. Burada işte ince bir nokta var. Burada yani hastanın bilinçli olması, sağlık okuryazarlığı olması değil. Yani hasta hastalığını bilir genel olarak.
Değil. Aynı.
Tedavilerini bilir. Ee, ana tedaviler, yardımcı alternatif tedavileri bilip ona göre e, farklı uzman görüşleri alıp bir yol çizebilir. Bu hastanın hakkıdır. E, fakat burada bahsedilen böyle merakla insanın kaygısını, anksiyetesini tetikleyecek şekilde. Ya işte e, benim burnumda şöyle bir yara veya ben tarzı bir şey var da ya işte bu kanser olabilir mi? İşte baş ağrım var ama bu bir beyin S A olabilir mi?
Hı.
İşte mide ağrım var, bu bir nöroendokrin tümör olabilir mi? Ya olabilir. Şimdi Google'dan yazdığın zaman veya yapay zeka yazdığın zaman e, yani onunla ilgili bir milyon tane sebep çıkıyor. Ya bu da olabilir, bu da olabilir.
Maalesef.
Bu sefer ya işte bu mu? Bunun için işte farklı tetkikler yapayım mı? Hangi hastaneye gideyim? Hangi doktora gideyim? Ya her şey her şey <laughs> olabilir tabiri caizse. Yani her şey her şeyle alakadar ya kainatta. Yani en küçük bir ağrı kanser belirtisi olabilir mi?
Ve internetin de çok büyük dezavantajı var. Hastalar internetten çok bakıp geliyorlar.
Hı hı. Olabilir yani en küçük bir ağrı ciddi bir kanser belirtisi olabilir.
Yapabilir, olabilir.
Ama ilk akla gelen o değildir.
Milyonda bir ihtimal belki.
<clears throat> Yani burada merakımızı, enerjimizi he, kontrol etmek.
Kontrol etmek.
Çünkü burada, burada kastedilen aslında kaygı bozukluğu. Şimdi kaygı bozukluğu modern dünyada modern insanı ciddi sıkıntıya sevk eden çok yaygın bir hastalık.
Evet.
Günlük hayatta insanın e, enerjisini alan, e, günlük işlerini aksatan, hayatı kendine zindan ettiren bir durum maalesef. Bu yani bu tarz hastaların iyileşme oranı veya tedaviye uyum oranı çok az. Çünkü bazen görüyoruz yani sen hastayla bir tedavi protokolü yapmışsın.
Evet.
Tabii ki hastayla baştan her şey konuşulur. Açık, net ve şeffaf olmak lazım. Ee, ama o bir program sunuyorsun. Hasta tamam kabul ediyor ama kaygısından dolayı, merakından dolayı bu sefer onu yarım bırakıp başka bir yere gidiyor. Bu sefer orayla biraz yol alıyor. Yarım bırakıp başka bir yere gidiyor.
Hı hı.
Sonra ne diyor? İşte ben doktor doktoru gezdim, bir türlü tedavi olamadım gibi bir yanlış bir kanıya yine varıyor.
Evet.
Burada gerçekten merak, yani kaygı noktasında kullanılıyor. Ben öyle anlıyorum buradaki merak. Yani sürekli acaba ne olacak? Bir sıkıntı olacak mı?
Evet.
Gibi insanı,
Meraklı hastayla bilinçli hasta ayrılmak lazım dediğiniz gibi.
evet. Yani sürekli kaygılı, meraklı bir hastayla dediğiniz gibi sağlık okuryazarlığı olan bilinçli hasta bambaşka. Yani biz onlardan bahsetmiyoruz.
Evet.
Yani toplumsal olarak bazen bu yanlış anlaşılıyor.
Evet, evet. Hocam, mikrofonunuzu düzeltebilirsin hocam.
Evet, merak hastalığı ikileştirir. Merak hastalığı ikileştirir. Demek merak da ayrı bir hastalık. Çarpı iki yapıyor. Maddi hastalığın altında merak ile manevi bir hastalığı kalbine verir. Maddi hastalık ona dayanır, devam eder. Eğer teslimiyetle, rıza ile hastalığın hikmetini düşünmekle o merak gitse, o maddi hastalığın mühim bir kökü kesilir, hafifleşir, kısmen gider.
Müthiş bir şey ya.
Acayip bir deva. Hususen evhamla bir dirhem maddi hastalık bazen merak vasıtasıyla on dirhem kadar büyür. Evhamla bir dirhem maddi hastalık bazen merak vasıtasıyla on dirhem kadar büyür. Merak kesilmesiyle o hastalık onda dokuzu gider.
Yani evham da biliyorsun böyle vesvese, kaygı, e, o manaları kapsıyor. Yani günümüzde çok mesela fibromiyalji hastalığı diyelim hocam. Yani fibromiyalji kas romatizması olarak biliniyor. Ama yani gerçek bir ağrı var. Genelde sırtta kendini gösterir. Orta yaş üstü kadınlarda daha çok denk geldiğimiz, rastladığımız bir hastalık. Ciddi bir sırt ve kas ağrısı var. Fakat tetkiklerine bakıyorsun hepsi normal. Röntgen normal, M R normal değil mi? Ama hasta diyor ki ben hastayım. Bu sefer çevresindekiler de onu kabul etmiyor. E işte burada evham ve merak var ya, yani orada gerçekten maddi bir hastalık var, bir ağrı var. Hem kişinin kendisi hem ailesi hem çevresi bunu kabul edecek. Ama evhamla, merakla sürekli psikolojik yükü arttırarak, o manevi hastalığı deşerek yani o gerçek hastalığa tabiri caizse bir ortam oluşturmuş oluyoruz. Daha kök salıyor o hastalık.
Hmm. Evet.
Değil mi? Bu sefer ağrı birden bine çıkıyor.
Hastalığa bir zemin oluştur.
İşte birden ona çıkıyor. Yani sıkıntı o. Ee, yine anlaşılmayan bir nokta o. Yani biz burada tesellileri konuşurken yani bu hastalık, ağrı, dert yoktur manasında değil. Ama yani o, o maddi hastalığı veya ağrıyı etkileyen, arttıran çevresel faktörleri biz indirmeye, düşürmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla yani bu evham, vesvese, merak, kaygı az olduğu zaman o gerçek hastalık da gerçekten çok daha az olacak, az daha hissettirecek kendini.
Sen ehemmiyet verdiğin bir şey büyüyor. Ehemmiyet vermiyorsan küçülüyor.
Küçülüyor.
Yani herkes tecrübe etmiş hayatında bunu zaten. Merak hastalığı ziyade ettiği gibi hikmet-i ilahiyeye ittiham ve rahmet-i ilahiyeye tenkit ve Halik-i Rahiminden şekva hükmünde olduğu için aksi maksadıyla tokat yer. Hastalığını ziyadeleştirir. Yani her merak eden hasta böyle midir hocam acaba? Tokat mı yer? Hikmet-i ilahiye ittiham diyor. Rahmet-i ilahiyeyi tenkit ediyor. Merak eden insan.
Ya tokat zaten hastalığı birden ona çıkıyor. O zaten bir tokat oluyor. Yani çok böyle e, evham gibi, kaygı gibi böyle sürekli o kendi maddi hastalığının altında ne var ne yok diye sürekli deşen kişi zaten orada bir tokatını yiyor zaten.
Hmm.
O birden ona çıkıyor zaten. Yani baştan yiyor yani.
Evet. Yani burada da demek yani Allah'ın Yani rahmet ilahiye tenkit ediyor. Bu niye başıma geldi? Acaba ne olacak? Acaba ne olacağım? Hastalığım iyileşecek mi? Düzelecek mi? Şuramda ağrı çıktı, buramda ağrı çıktı demek sürekli bir sorgulamak, değil mi? Hem dertsiz başına dert açıyorsun. Yani derdin var ama derdi daha da arttırıyorsun. Bir de ilginç bir boyut rahmet ilahiye tenkit. İlk şeylerde de gel, bahsedilmişti terzi misali. Niye beni kaldırdın, niye oturttun, niye beni ayağa kaldırdın gibi bir modelleme.
Hı hı.
Evet, nasıl ki şükür nimeti ziyadeleştirir. Şükür nimeti ziyadeleştirir. Öyle de şekva yani şikayet hastalığı, musibeti tezid eder. Onu da arttırır. Tam tersi. Hem merakın kendisi bir hastalıktır. Hakikaten merak bir hastalık. Meraklı adam hakikaten gerçekten meraklıysa o kişi ondan yani bakıyorsun çok ciddi sıkıntıları var onun. Yani hastaların böyle derdi hani ya meraklı adam hakikaten iyileşmiyor ya.
Dertsiz başına dert açıyor. <laughs>
Çok tecrübe ettim.
Hı hı.
Yani tevekkül eden hocam ne gerekiyorsa hani yani ne lazımsa artık yapalım. Kader ilahi iyileşiriz iyileşmeyiz diyen hasta bakıyorsun daha güzel cevap veriyor vücudu.
Yani bu zaten hani daha önceki devalarda da konuşuldu ya. Ya zaten ecel mukadder. Hani onu değiştirmiyoruz ama hani şu var. Farz muhal bu adam üç ay sonra vefat edecek ya. Yani sadece o süreyi düşünelim. Ya konforlu bir hayat ile daha iç huzurunun olduğu, ruhsal tatminiyetin ve tesellinin olduğu bir süreç düşünelim. Yani öyle vefat ediyor. Çevresiyle uyumlu, o şekilde sakin bir şekilde ve sürekli gergin. İşte bu hastalık niye böyle oldu, niye şöyle oldu, sürekli altını deşerek, merak ederek, yani kapı kapı dolaşarak, hastane hastane dolaşarak hem kendisine hem ailesine zulmetmiş oluyor. Ve yine dedik ya sonu ölüm, o süreçte çok konforsuz ve iç huzurunun olmadığı bir süreçte vefat etmiş oluyor.
Evet. Hem merakın kendisi de bir hastalıktır. Onun ilacı hastalığın hikmetini bilmektir. Hakikaten bak ilacı da verdi. Çok güzel. Merakın ilacı hastalığın hikmetini bilmek.
Yani zaten bir doktor olarak bu tarz konuları konuşmamızın altında da bu var. Yani e, bu tarz ağrıları, maddi hastalıkları arttıran şeyin ilacı da hani onu bilmek, hikmetini bilmek. Yani birçok yönden hastalığın hikmetlerini konuştuk. Yani bunları bilince gerçekten e, o kadar güzel oluyor ki. Ya biz de hastalarımıza mümkün mertebe bunları söylemeye ve bu manaları onlara hissettirmeye, okutmaya çalışıyoruz.
Tabii. Sonra hasta insan düşünecek ki Cenab-ı Hak bana bu hastalığı vererek bende bazı muratları oldu. Benim bedenim üzerinde bazı muratlar oldu. Belki benim günahlarımı dökecek. Günahlarıma kefaret olacak. Belki beni günahlara girmemden alıkoyacak ileride. Yani dedi ya genç hastalar gördüm. İşte ben ona acımıyorum diyor Risaletleri. Ben acımıyorum ki dua edeyim. Çünkü çok genç gördüm sefaatte ömrünü tüketmiş. Yani cehenneme odun olmuş. Şimdi hastalığın bu tarz hikmetlerini üzerine düşünen, düşünerek bu musibet, merak musibetinden kurtulacaksın. Hikmet, hikmetini, hikmet ciheti. İlacı bu. Merakın ilacı hastalığın hikmeti.
Madem hikmetini, faydasını bildin, o merhemi meraka sür, kurtul. Ah yerine oh de. Va esefa yerine elhamdülillahi ala kulli hal söyle. on birinci deva. Ey sabırsız kardeş! Hastalık hazır bir elemi sana vermekle beraber, evvelki hastalığından bugüne kadar o hastalığın zevalindeki bir lezzet maneviye ve sevabındaki bir lezzet ruhiye veriyor. Bugünden belki bu saatten sonraki zamanda hastalık yok. Elbette yoktan elem yok. Elem olmazsa teessür olmaz. Sen yanlış bir surette elem olmazsa teessür olmaz.
Elem olmazsa teessür olmaz.
Teessür olamaz. <clears throat> Sen yanlış bir surette tevehhüm ettiğin için bir sabırsızlık geliyor. Evet, sabırsız hasta diyor hocam.
Bu da ayrı bir konu. Hep iç içe ama bu da biraz sabrın hikmetini ve nasıl sabırlı olmamız gerektiğini, o sabır enerjimizi nasıl kontrollü ve iktisatlı kullanmamız gerektiğini izah ediyor. Yani öncelikle zaten diyor ki hani e, bir söz vardır, bulunduğun anı yaşa. <laughs> Bu da iki, iki bakış açısıyla bu söyleniyor.
Evet.
Bir daha negatif, yani bulunduğun anı yaşa. Ya işte hiçbir şey düşünme, her şeyi boş ver.
Her haltı yap.
İstediğin her şeyi yap sınırsız. Ama hani daha pozitif bakış açısıyla bulunduğun anı yaşa ama bilerek yaşa. Yani öncesini sonrasını bilerek yaşa.
Değil mi?
Şimdi evet, yani hastalıkta bulunduğumuz anı yaşayacağız.
Hayvan gibi yaşama. Tabiri caizse.
O an bir ızdırap var. Yani onu kabul etmemiz lazım. Hasta yakınlarının da onu kabul etmesi lazım. Ya bir ızdırap var ama o an var. Yani bir saniye sonra olacağını bilmiyoruz. Yarın olacağını bilmiyoruz. E geçmiş ızdırap şu an yok zaten. O da geçmiş. Değil mi? Dolayısıyla zeval elem lezzet.
Yoktan elem de yok.
Değil mi? Zeval elem lezzet geçmiş. E, zeval lezzet de elem oluyor. Yani inşallah o e, biten lezzetler de bazen elem oluyor.
Evet.
Dolayısıyla o öyle bir lezzet ki o elemin gitmesinden gelen bir lezzeti yaşamak lazım. Yani o baskın olduğu zaman o an yaşadığın ızdırap çok daha az oluyor.
Evet. Çünkü bugünden evvel bütün hastalık zamanının maddesi gitmekle elemi de beraber gitmiş. Kendindeki sevabı ve zevalindeki lezzet kalmış. Hastalığın tabi sabretmekle beraber arkasından bir sevabı kalmış. Bir de zevalindeki lezzet kalmış. Sana kar ve surur vermek lazım gelirken onları düşünüp müteellim olmak ve sabırsızlık etmek divaneliktir. Gelecek günler daha gelmemişler. Onları şimdiden düşünüp yok bir günde yok olan bir hastalıktan, yok olan bir elemden tevehhüm ile düşünüp müteellim olmak. Sabırsızlık göstermekle üç mertebe yok yoğa vücudun rengini vermek divanelik değil de nedir?
Bu şey mi düşünüyor? Sonradan gelecek hastalıkları mı düşünüyor kendine?
Hı hı. Sonradan gelecekler hem öncesi de var. Yani diyor ya işte bu, bu kadar yıldır hastayım. E bu kadar yıl daha hasta olacağım. Yani yok, zaten geçmiş gitmiş. Gelecek de daha elimizde değil.
Evet.
Dolayısıyla e, yani olmayan bir şey üstünden bir evham yapıp zihninde bir şey kurgulayıp onun ızdırabını yaşıyor. Yani anlık ızdırabın üstüne katlanıyor bu.
Evet. Madem bu saatten evvelki hastalık zamanları ise sürur veriyor. Madem bu saatten evvelki hastalık zamanları ise sürur veriyor. Yani önceki hastalıkların geçtiği için sana lezzet veriyor, sevinç veriyor.
Hı hı.
Ve madem yine bu saatten sonraki zaman madum, hastalık madum, elem madumdur. Üç mertebe yok dedik değil mi?
Hı hı.
Zaman, hastalık ve elem. Üçü de yok. Yani gelecek, geleceğe dair bunlar yoktur. Sen Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği bütün sabır kuvvetini böyle sağa sola dağıtma. Bu saatteki eleme karşı tahşid et. Ya sabır de dayan.
Elhamdülillah.
Evet hocam, söyleyeceğiniz bunun üzerine bir şeyler varsa.
Yani hocam aslında gayet açık. E bu sabır da başlı başına bir konu. İnşallah ilerleyen derslerde bu sabır konusunda başlı başlı değil mi?
Bu sabır kuvveti de hastalıkta önemli bir konu.
Evet. Ya sabır kuvvetimiz var. Hani ayette geçiyor ya, la yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Yani Cenab-ı Hak bizim nefsimize, bize e, kaldıramayacağımız bir yük yüklemiyor.
Evet.
Yani öyle bir mükellefiyetimiz, teklifimiz yok. Dolayısıyla o bize verdiği sabır kuvvetini öyle muktesit, güzel bir şekilde kullandığımız zaman hem hastalığa hem musibetlere, her türlü sıkıntıya karşı daha güzel bir şekilde mukabele edebiliriz. O sabır kuvvetimiz ona yetiyor. Fakat biz durduk yere enerjimizi tüketiyoruz. Yani durduk yere pilimizi tüketiyoruz hocam. Hani bazen olur ya böyle elektronik cihazlar olur, arızalı olur. Yani normal kullanımın ötesinde üç katı beş katı kullanım yapıyorlar. Yani niye? Bataryası problemlidir veya oradaki devrelerde bir problem olmuştur. Yani şimdi bizde de yani o sabır kuvvetimiz var. Tabiri caizse bir bataryamız, pilimiz var. Biz onu durduk yere tüketiyoruz. Abi onu o an kullanacaksın.
Evet.
Tamam mı? O an ihtiyacın varsa kullanacaksın. Ama sonraki enerji için veya önceki enerji için kullanmayacaksın yani. Bunu sabır kontrolü olduğu zaman harika bir sonuç elde ediliyor.
Sabır timsali Eyüp Aleyhisselam. Yani sabretmesi sonucunda şifaya da düçar oluyor.
Evet. Aynen, yani Eyüp Aleyhisselam'ın kıssası zaten bu noktada e, bizim için bir yol haritası. İlerleyen devalarda olacak inşallah. Yani on beşinci devada o konu daha da açılacak. Yani Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın kıssasına bakış açımız nasıl olmalı? Onu inşallah ilerleyen derslerde, devalarda konuşuruz hocam.
Evet. Evet hocam, ağzınıza sağlık. Bir programımızın daha sonuna geldik. Evet kıymetli dinleyicilerimiz, bugün Hastalar Risalesi'nden merak ve sabır konularına değindik. İki deva okuduk. İnşallah bundan sonraki konularda yine buluşmak üzere. Allah'a emanet olun.
Allah razı olsun hocam.